Touching the truth.
Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Herkese merhaba. Ee, şimdi en sevdiğiniz vlogu çekeceğim inşallah başarabilirsem. Uzun bir süreden sonra ilk defa çekim yapacağım biliyorsunuz. Temizlik vlogu çekeceğim ve temizlik vlogu biraz e, sıkıntılı oluyor evlerde. Hani daha doğrusu tripodu sürekli taşımak sıkıntı oluyor. Normalde iki saatte bitireceğiniz temizliği üç saatte dört saatte bitirebiliyorsunuz ama ben sadece salon temizliği yapacağım kızlar. E, hatta eşim de yardım edebilirse arada bana yardım edecek. Koltukları çekeceğim çünkü. İnşallah salon temizliği yapacağım. Diğer odalarımı da şöyle e, üstünden alacağım çünkü temizler. Ama onu büyük bir olasılık çekmem. Sadece salon temizliği olarak bu videoyu çekeceğim. E, ve bu arada inşallah sağ, e, sağlığınız, saatiniz herkesin iyidir. Beni soracak olursanız ben iyiyim elhamdülillah. Videolarımı biraz aksatıyorum çünkü kendime bu ara, daha doğrusu sizi sıkmamak için ne çekeceğim ne çekeceğim diye düşünüyorum. Ee, sürekli de günlük vlog çekip de sizi de sıkmak istemiyorum. Elime e, ya daha doğrusu fırsat geldikçe videolarımı çekmeye çalışıyorum. O yüzden videolarım biraz aksadı. Tabii çok böyle abartılı bir aksaklık değil. üç ya da dört gün falan. Ama inşallah bu durumda düzelecek kızlar. Şimdi e, videoma geçeyim. Hızlı bir şekilde siz e, ben e, temizlik yaparken siz hızlı bir şekilde göreceksiniz. Hızlı bir şekilde. İnşallah seversiniz. Vloguma e, dahil olursanız, sonuna kadar izlerseniz ve beğenirseniz, temizlik videoları çok beğeniliyor. Beğenirseniz bana abone olmayı, e, zile basmayı, yorum atmayı, likelamayı unutmayın kızlar. E, birçok insan, birçok kişi e, geliyor ama izlemeden geri gidiyor. Daha doğrusu abone olmadan geri gidiyor. Biz burada bir emek sarf ediyoruz. Emeklerimizi boşa harcatmayın diyorum. Ve e, vloguma başlıyorum. Size de iyi seyirler diliyorum.
Tatlımlar, bir yorgunluğun ardından daha karşınızdayım. Kapanışımı yapmak için buradayım. Kapanışımı yapıp e, editleyip yarın size inşallah bu videoyu e, yükleyeceğim. İnşallah vlogumu beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlersiniz. Temizlik videoları seviliyor biliyorum. Benden çok isteniyordu. İnşallah zevk almışsınızdır. Salonuma pırıl pırıl yaptım. Ve buradaki kokuyu size göndermek isterim. Onu bir söylemek istiyorum. Buram buram temizlik kokuyor. Temizlik kokusu başka. Böyle yani kızlar, çok yoruldum. Ee, daha doğrusu yorgu temizlik beni yormuyor ama e, tripodu sürekli gezdirmek yorucu. Emeklerimizi boşa çıkartmayalım arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun, beni destekleyin. Videomu beğenir, e, like'larsanız, yorum atarsanız da çok sevinirim. Bir yanlışım, bir yerde bir kusurum varsa da yorumlara yapın. Tabii bu hakaret niteliğinde olmasın, sevinirim. Onun haricinde eleştiriye açığım ve e, zaten eleştirdiğiniz ya da yanlış yaptığım bir şey olduğu zaman size söylüyorum bu, bu sebepten oldu diye. Neyse böyle yani arkadaşlar. Ben e, vlogumu burada kapatmak için açtım. E, bir sonraki vlogda görüşürüz. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. E, esenlikle kalın. Hoşça kalın. Ve şunu söylemek istiyorum. Bu vlogun başında e, ben geçenlerde çiçek almıştım. Bir tane sümbül almıştım. O sümbülün gün gün e, açtığını size, nasıl açtığını size gösterdim. Videoda hoş bir başlangıç olsun diye oraya şey, e, ekliyorum. Yani bu ne alaka demeyin. Bitki sevenlere gelsin o da. E, ben gerçekten bitkilerle böyle keyif alan, bu aralar keyif alan bir e, biri olarak sizi de bu e, Nasıl söyleyeyim? Bu değişime, bitkilerin bu değişimine size de şahit oldur, oldurmak istedim. Ben seviyorum. İnşallah siz de seversiniz ve temizlik vlogumu da seversiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Hoşça kalın.